Burası, tarihin sıfır noktası. Bildiğiniz tüm medeniyet teorilerini altüst eden, insanlığın geçmişine dair tüm bildiklerimizi sorgulatan bir yer. Göbeklitepe. Türkiye'nin Şanlıurfa ilinde 12 bin yıl öncesine dayanan devasa bir tapınak kompleksi. Evet, yanlış duymadınız. 12 bin yıl. Mısır piramitlerinden, Stonehenge'den, hatta Sümerlerden bile eski. Tarımın bile tam olarak başlamadığı, çömlekçiliğin bilinmediği, tekerleğin bile icat edilmediği bir dönemde, kim ya da kimler tarafından inşa edildiği hala tam olarak bilinmeyen devasa bir yapı. Burası sıradan bir tarihi kalıntı değil. Burası insanlığın en büyük sırrı. Burayı kimler yaptı, neden yaptı? Ve en önemlisi, bu kadar eski bir çağda insanlar nasıl bu kadar ileri mühendislik bilgisine sahipti? İşte Göbeklitepe'nin sorduğu sorular, modern bilimin bile cevaplayamadığı en büyük bilmecelerden biri. Göbeklitepe sadece yaşını değil, işlevini de bizden saklıyor. Çünkü bu kadar büyük, bu kadar kompleks bir yapının o dönemde yaşayan insanlar tarafından inşa edilebilmesi mantığa meydan okuyor. Yani burada çok daha büyük bir gizem olabilir. Göbeklitepe, geçmişin karanlıklarında gizlenen, insanlık tarihini baştan yazdıran bir yapıdır. Öyleyse bu yapıyı inşa edenler gerçekten kimdi ve neden burayı terk ettiler? Tarih 1963. O gün kimse dünya tarihini değiştirecek bir keşfin ilk adımının atıldığını bilmiyordu. İstanbul ve Chicago üniversitelerinden bir grup arkeolog, Şanlıurfa'nın yakınlarındaki bir bölgede yüzey araştırmaları yapıyordu. Ama asıl bomba 1980'lerde ve 1994'te patladı. Bir çiftçi tarlasını sürerken büyük bir taş parçasına denk geldi. Önce sıradan bir kaya sanıldı, ancak bu kaya öylesine oyulmuş, öylesine işlenmişti ki bu basit bir doğa olayı olamazdı. İlk başta kimse fazla önemsemedi ama kazılar derinleştikçe tüm dünyanın gözleri buraya çevrildi. Alman arkeolog Klaus Schmidt, Göbeklitepe'yi araştırmaya başladığında karşısına çıkan manzara onu şoka uğrattı. Devasa T biçimli taş sütunlar, üzerlerinde yırtıcı hayvan figürleri, soyut semboller ve tuhaf şekiller. Bunlar nasıl bir toplumun ürünüydü? Kimi zaman bir kazı alanı sadece tarihin tozlu sayfalarına bir dipnot bırakır ama Göbeklitepe tarihin sayfalarını yırtıp attı ve insanlık tarihini baştan yazdırdı. Klasik tarih anlayışımızın tamamen yanlış olabileceğini gösteren bu keşif, acaba daha ne gibi sırlar saklıyordu?
Göbeklitepe'de kimler yaşadı? İşte en büyük soru. Burada yaşayan insanlar kimdi? Bildiğimiz tarih, bu dönemde insanlığın avcı toplayıcı olduğunu söylüyor. Yani küçük gruplar halinde gezen, mağaralarda veya basit kulübelerde yaşayan, hayatta kalmak için avlanan ve meyve toplayan ilkel insanlar. Ama Göbeklitepe'de gördüğümüz şey, ilkel bir toplumdan çok daha fazlası. Burada yaşayanlar, taş devri insanlarından beklenmeyecek bir ustalıkla taşları yontmuş, sütunları dikmiş, koca yapıları organize bir şekilde inşa etmişler. Üstelik yüzlerce yıl boyunca burayı bir ibadet merkezi olarak kullanmışlar. Demek ki burada sadece avcı toplayıcılardan oluşan rastgele bir topluluk değil, çok daha karmaşık bir toplum vardı. Göbeklitepe'de yaşayan bu insanlar, bugünkü medeniyetimizin temel taşlarını atan bilinmeyen bir toplum muydu? Yoksa bu yapı bizden önce var olup da bir şekilde yok olan başka bir uygarlığın kalıntıları mıydı? Bunu kesin olarak bilemiyoruz. Ancak ortada bir gerçek var ki bu insanlar kendilerinden sonra gelen nesillere koca bir muamma bıraktılar. Göbeklitepe'de neler yapıldı? Burası basit bir yerleşim yeri değildi. Burası bir tapınak mıydı? Bir ibadet merkezi mi? Yoksa daha büyük bir sırrın parçası mı? Onlarca taş sütunun bir çember şeklinde dizildiği, her biri 6 metreyi bulan devasa taşların yontulup işlenerek yerleştirildiği bu yapı, sıradan bir avcı toplayıcı kampına hiç benzemiyor. Taşların üzerindeki hayvan figürleri, korkutucu yaratıklar, aslanlar, yılanlar, akrepler. Bunlar eski çağların dini sembolleri olabilir mi? Yoksa bu taşlar bize çok daha derin bir mesaj mı veriyor? Düşünün, bugüne kadar bildiğimiz tapınaklardan bile daha eski olan bu yer, bizim tanıdığımız dinlerden önce bir inanç sisteminin var olduğunu gösteriyor olabilir mi? Göbeklitepe sadece bir ibadet merkezi değil, belki de bir bilgelik merkeziydi. Göbeklitepe'nin derin gizemleri. Bu devasa yapı neden toprağa gömüldü? Bilinçli bir şekilde gömüldüğüne dair birçok kanıt var. Kim ve neden böyle bir şey yaptı? Göbeklitepe'nin sadece gün yüzüne çıkarılmış bölümü, tüm yapının çok küçük bir kısmı. Daha kazılmayı bekleyen tonlarca sır var. Bazı araştırmacılar buranın yeraltı geçitleri ve gizli odalar barındırdığını düşünüyor. Peki bu geçitler bizi nereye götürecek? Göbeklitepe'de insan kurban edildiğine dair ipuçları da var. Kanlı ritüeller mi yapılıyordu? Bu sırlar çözüldüğünde tarih kitaplarının yeniden yazılması gerekebilir. Peki ya burada keşfedilmeyi bekleyen daha derin tüneller, bilinmeyen geçitler varsa? Göbeklitepe'nin daha da büyük bir kompleksin sadece görünen yüzü olduğu düşünülüyor.
Göbeklitepe ile ilgili teoriler, burayı kim yaptı? En büyük soru bu. Geleneksel tarih anlayışı, Göbeklitepe'yi inşa edenlerin taş devri insanları olduğunu söylüyor. Ama burada gördüğümüz mimari, mühendislik ve sanat o dönemin çok ötesinde. Peki, ya bu insanlar sanıldığı kadar ilkel değildi? Ya ileri teknolojiye sahip kaybolmuş bir medeniyet vardıysa? Atlantis mi? Sümerlerin ataları mı? Ya da uzaylılar mı? Bu teoriler çılgınca mı? Belki ama Göbeklitepe zaten varlığıyla imkansızı mümkün kılan bir yer. Göbeklitepe sadece eski bir tapınak değil. Burası insanlık tarihinin en büyük bilmecelerinden biri. Belki de burada insanlığın gerçek kökenleri saklı.